Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu maskeyi cildimden söküp çıkarttığımda alttan çıkan deriye inanamadım. Sonuçlar ilk uygulamada bile oldukça şaşırtıcı. Bazıları kırk yaşındayken henüz otuzunda gösterir. İşte cildi diri ve sıkı tutmanın en doğal yolunu bugün sizlere paylaşıyorum. Birkaç limon ve defne yapraklarıyla üç farklı tarif hazırlayacağım. Cildimiz hücresel döngünün hızı ile doğru orantılı olarak yaşlanıyor. Ancak bazı yollarla yaşlanmayı yavaşlatmak, cildinizin gençliğini korumak ve var olan kırışıklıkları ve lekeleri gidermek istiyorsanız bu yöntemi uygulamanızı öneririm. Burada kullandığımız limonun kabuklarına öncelikle karbonatlı sularla güzelce ova ova yıkadım ve kuruladım. Bütün limonların, dört tane limonun sadece sarı kısımlarını rendeledim. Bu şekilde hazır oldu. Hemen limonları kaldırıyorum ve şimdi sırada defne yaprakları var. Defne yaprakları cildimiz için sayısız faydaları bulunur. Cildi aydınlatır, yaşlanma etkilerini geciktirir. Var olan kırışıklıkları cildimizden söküp atmada oldukça etkilidir. Bendeki defne yaprakları küçük boy olduğu için ben burada on iki on üç tane kadar defne yaprağı kullandım. Sizdekilerin büyüklüğüne göre, yani defne yaprağınız daha büyük bir hacimde ise bunun ölçüsünü, miktarını azaltabilirsiniz. Havanda iyice özü, eziyorum ve tüm özünden yararlanmak istiyorum. Ben ölçü olsun diye defne yapraklarını bir ölçü kabının içerisine ve limon kabuklarını da buraya ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir çalkaladıktan sonra şimdi çaydanlıkta kaynatmayacağız. Sadece sıcak su. Su ısınıp biraz sıcaklaşmaya başladığında hemen ocağın altını kapatın ve iki yüz milim ölçüde, yani bir su bardağı ölçüsü yeterli. Bunun içerisine koyuyoruz. Güzel karıştırdıktan sonra on dakika demliyorum. on dakika sonra cildimdeki lekeleri ve gözenekleri ve kırışıklıkları açmak için güzel bir cilt serumu hazırlıyorum. Hemen bir miktarını onu süzdükten sonra defne yaprağı limonla birlikte avokado yağı müthiş bir etki gösteriyor. Burada yarım çay kaşığı kadar avokado yağı ekledim ve şişeyi iyice çalkaladım. Her kullanımda serumu güzelce çalkalamanız gerekiyor. Şimdi cilt serumunu hazırladık. İkinci tarif. İkinci tarifte hemen tekrar e, süzüyorum. Karışımın içerisine şöyle yarım çay kaşığı kadar chia tohumu ekliyorum.
Çünkü e, bu kremi yaparken ben chia tohumu yağı kullanacağım. Chia tohumu yağı kullanacağım için yarım çay kaşığı chia tohumu benim için yeterli oldu. Bir tatlı kaşığı herhangi bir nişasta ekliyorum ve ocağıma götürüyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yine karıştırmayı ihmal etmeden iki üç dakika daha kaynatıyorum. Bu şekilde çok güzel bir kıvam elde ediliyor. Yüzdeki tüyleri gidermede, kıl köklerine şok etmede oldukça başarılı. Bu tarif aynı zamanda cildinizdeki renk tonu eşitsizliğini giderir. İçerine eklediğimiz o diğer güzel malzemelerle, yani chia tohumu, defne yaprağı, limon gibi güzel bir kolajen içeriği de elde edilmiş oluyor. Cildimize hem kolajen yapacağız hem de çok güzel etkili bir cilt bakımı olacak. Hazırladığım karışımdan krem yapmak için iki tatlı kaşığı, iki yemek kaşığı pardon, hemen krem kabımın içerisine aktarıyorum ve diğer karışımı da maske için bir kenara kaldırıyorum. Kremin içerisine elinizde varsa hazırından iki tatlı kaşığı aloe vera jeli, aloe vera jeliniz yoksa bitkisi e, varsa bitkisini kullanabilirsiniz. Keten tohumu jeli ya da ayva çekirdeği jeli ile hazırlayabilirsiniz. Eklemiş olduğum e, aloe vera ile iyice karıştırdıktan sonra burada yarım tatlı kaşığı kadar chia tohumu yağı ekledim ve tekrar iyice karıştırdım. Kuru, temiz olan cam bir e, krem kabının içerisine kremimi boşaltıyorum. Kremimiz de hazır. Hem kokusu, hem rengi, hem de cilde vermiş olduğu etkileriyle şahane bir krem elde ettik. Kremin kapağını kapatıyoruz ve hazırladığımız malzemeler buzdolabında yedi güne kadar muhafaza edilebiliyor. Kremi de bir kenara aldım. Tüm bunların cildime güzel etki etmesi için cildimdeki ölü deri tabakasını, kıl köklerinin açılmasına, gözeneklerin açılmasını istiyorum. Çünkü cildinize bu şekilde bakımları uygularsanız e, neticeler çok daha güzel olacaktır. Elde ettiğiniz sonuçlar şaşırtıcı oluyor arkadaşlar. Şimdi içerisine bir buçuk iki tatlı kaşığına yakın jelatin ekledim. Ocakta onu güzel erittim. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra cildime göz çevresi hariç olarak ellerime, yüzüme güzelce uyguluyorum ve cildimde tamamen kuruyana kadar bekletiyorum. Bu tarz bakımları uygularken ellerinize ve tırnaklarınıza da mutlaka uygulayın. Hem tırnak kırılmalarının önüne geçiyor, tırnak uzatmak isteyen arkadaşlarım için tırnaklarının daha hızlı ve sağlıklı uzamasını sağlıyor. Yaklaşık otuz dakika kadar sonra cildimde maske kurudu.
Ve bu şekilde bunu cildimden nazikçe söküp alıyorum. O esnada yüzünüzdeki istenmeyen tüyler buraya geliyor. Limonla birlikte kullanıldığı için kıl köklerine şok etkisi yapıyor ve buralardan tüy çıkmasını da önlüyor. Güzelce bakın pırıl pırıl bir ten elde ettim. Maskeyi soyduktan sonra cildimi güzelce duruladım, kuruladım ve şimdi cildime hemen serumdan yine göz çevresi hariç cildime güzelce masaj yapıyorum ve tonik yani cilt serumu e, cildim tarafından tamamen emilim gösterip kuruyana kadar bekliyorum. Ardından da yine göz çevresi hariç olarak cildime kremi ince bir tabaka halinde ve cildime masaj yaparak uyguluyorum. Bu işlemleri gece yapmanızı öneriyorum. Çünkü geceleri cilt kendini yenilemeye alıyor ve bu tarz cilt bakımlarıyla da cildiniz daha da gençleşmiş oluyor arkadaşlar. Cilt e, serumu ve etkili olan yüz beyazlatıcı, kırışıklık açıcı, tüy ve lekeleri giderici kremimiz bu şekilde kapaklarını kapatıyoruz ve buzdolabında yedi güne kadar muhafaza edilebiliyor. yedi günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor arkadaşlar. Maskeyi sadece bir kere uyguluyoruz ve sonra devamında bunları yedi gece üst üste uyguluyoruz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenir, uygular ve memnun kalırsınız. Deneyimlerinizi altta yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.